Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle otomobil fiyatları neden artar, neden azalır, azalır mı artar mı bunları konuşacağız. Önceki videolarımda ben size defaatle işte şu zaman otomobil fiyatı artacak, artış devam edecek, şu zaman azalacak, şu zaman şöyle olacak gibi tahminlerde bulundum ve bunun arkasında kendi görüşlerimi, kendi fikirlerimi ilettim. Şimdi bunu niye yaptım? Önce onu anlatayım. Bunu işte insanlar otomobil alsınlar da kar edip diğerlerini satsınlar, stokçuluk yapsınlar falan diye anlatmadım. Ben bunu bizim kanalımızın takipçisi, bizim izleyenimiz, bizim arkadaşlarımızın bunu izleyip buna göre yatırım yapmasını. Çünkü bu kanalın izleyenlerin çoğu maddi olarak iyi de olabilir, kötü de olabilir ama bu tarz düşünen insanlar değil. Onlar kendi ihtiyaçlarını almak için işte nedir? Senin ihtiyacın yirmi bin lira bandındadır. Öbür abimizin ihtiyacı iki milyon bandındadır. İkisi de izlediğinde kendine göre bir şey bulabilsin de benim amacım ama bunu stokçuluk yapmak için değil veya işte kar etmek için değil de işte ekonomisini devam ettirebilmek için, şu kötü zamanlarda en azından buradan zarar etmemek için e, yapsın diyeydi. Ona göre anlasın, ona göre düşünsün diyeydi ve buna da devam ediyorum. Siz bana uzun süredir yine otomobil fiyatları artacak mı, azalacak mı, dolar yükseldi vesaire dediniz. Ben Türkiye'nin ekonomik durumunu anlatacak videolar yaptım size bunun için. Ve bunu geçtiğimiz haftalarda yayınladım. Sonunda da bazı arkadaşlarımız şunu sordular. Dediler ki biz bundan hiçbir şey anlamadık. İşte ben de anlamadım aslında niye bazı şeyler yapılıyor ama onu her yerde konuşmamak lazım tabii ki. Şimdi ben de bunun üzerine size otomobil fiyatları nasıl artar, nasıl azalır, ne olur bunu anlatacağım. Burada dört tane ana başlık belirledim. Önce onlardan başlayayım. Birincisi sıfır otomobil fiyatları neden artar? İkincisi ikinci el otomobil fiyatları neden artar? Üçüncüsü sıfır otomobil satışları hızlıyken ikinci el otomobil satışları neden hala yavaş kaldı? Dördüncüsü de abi indirim gelir mi? Şimdi bunları anlatalım bakalım. Ama bunlara başlamadan önce ben yine hatırlatayım size. Arkadaşlar, eğer videolarımı beğeniyorsanız bu videonun altına da beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Çünkü bize ilk defa izleyecek olan arkadaşlarımız geldiğinde abone sayımıza bakıyor, izlenme sayımıza bakıyor ve beğeni sayımıza bakıyor. Diyor ki ya işte bu video beğendiyse demek ki burada faydalı bir şey var diyor. Veya yorum sayısı. Yorum sayısı da bizi ön plana çıkartıyor. Yani bu videoya daha fazla kişinin e, erişmesini sağlıyor. Aynı zamanda bu videoyu paylaşırsanız etrafındaki, etrafınızdaki kişilerle onları kanala getirmiş olursunuz ve bize bir faydanız olmuş olur. En azından bizim de o kanala getirdiğiniz kişilere bir faydamız olmuş olur. Çünkü biz burada faydalı şeyler anlatıyoruz, faydalı şeyler söylüyoruz. En azından ben öyle inanıyorum. Ve e, aynı zamanda bana da yaptığım videoların karşılığında karşıdan bir tepki olduğunu göstermiş olursunuz. Bu da beni mutlu eder. O zaman birinci konumuzdan başlayalım. Sıfır otomobil fiyatları neden artar? Birinci konu, birinci konunun bir alt başlığı var: maliyet.
Maliyetler artarsa otomobil fiyatları artar. Peki maliyet nedir? Şimdi bu otomobil yapılırken bu otomobilin bağlı parçaları vardır. Mesela çıkarsın bakarsın lastikleri Continental'dir, Riken'dir, Michelin'dir, Petlas'tır vesaire başka bir şeydir. Bu lastikler bu otomobilin maliyetinin bir parçasıdır. Mesela bu otomobilin jantlarını X firması üretir. Veya diğer tüm otomobiller için söylüyorum. X firması üretir ve bu firmaya gönderir. Firma ondan farklı desenlerde, farklı donanım paketleri için veya hepsi aynı desende fark etmez, jantlar tedarik eder ve o firma ona gönderir. O jantlar bu otomobilin fabrikasındaki fabrika nasıl kurulur? Bir temel atılır, duvarlar yapılır, belli ses yalıtımları yapılır, belli odalar yapılır, testlerin yapılması gereken Ar-Ge bölümü olur fabrikanın. Burada çalışan temizlikçi, burada çalışan tekniker, işçi ve mühendisler olur. Her grubun başında şefler olur ve her grubun sonunda kontrolörler olur. Bu şekilde bir fabrika kurulur. İşte bu tesisin kurulumu, bu tesisin işleyişi, mesela burada çalışan insanların servis ücretleri, burada çalışan insanların maaşları, burada çalışan insanların sağlık giderleri, burada çalışan insanların diğer tüm giderleri, şirketin karşılamakla yükümlü olduğu diğer tüm giderleri bu otomobilin maliyetinin içerisinde vardır. Aynı zamanda mesela şu ekran, atıyorum iki bin on beş model bir Renault alacaksınız. Renault'da kullanılan ekran muhtemelen L G'dir. Atıyorum iki bin on beş model bir B M W alacaksınız, yedi serisi. Arkada kullanılan tablet muhtemelen Samsung üretimi bir tablettir. Veya bunun gibi farklı firmalara üretilen bu elektronik oyuncaklar. Şimdi bu otomobilin klima panelini bu firma üretmiyor olabilir. Başka bir yerden alır. Mesela birçok otomobilin ateşleme sistemlerinde Denso, Bosch gibi firmaların katkılarını görürsünüz veya ürünlerini görürsünüz. İşte bugün bir Alman otomobilin kaputunun altını açtığınız zaman kaputta kullanılan kaput amortisörünün bile belki başka bir marka olabildiğini görürsünüz. Çünkü bunların üzerine profesyonelleşmiş firmalar vardır. Belli kalitelerde bu ürünler alınır ve bu firmalar tarafından kullanılır. Bu otomobilin koltukları otomobilin bandında üretilmez. Bunları bir koltuk firması üretir ve temin eder. Firmanın bunu temin şekli değişebilir her zaman ama genel olarak böyledir. Yani genel olarak bir şey söylüyorum. Bunun dışında bu otomobilin mesela direksiyonu, işte vites topuzu, bunlar tedarikçi firmalardan alınır. Siz de ikinci el orijinal yedek parça aldığınızda zaten o yedek parçaların üzerinde Opar gibi, Denso gibi, Bosch gibi, işte ne bileyim Magneti Marelli gibi markalar yazar. İşte bu markalar orijinal tedarikçilerdir aslında. Bugün gidip de bir firmanın otomobilinin bir yedek mekanik bir parçasını aldığınızda onun üzerinde Renault logosu olmaz muhtemelen. Tedarikçi firmanın logosu olur. İşte bu tedarikçi firma orijinal bir otomobil üretirken bu otomobili de bu parçayı tedarik eden firma olabilir.
Şimdi böyle olduğu için bu ekranın maliyeti, bu direksiyonun maliyeti, bu koltuğun maliyeti ve orada çalışan ve bu koltuğu yapan firmada çalışan işçilerin tamamının maliyeti bu otomobilin içerisinde birikir ve vardır. Bu koltuğu atıyorum bu firma bir tanesini işte bin liraya alıyorsa bu bin liranın içerisinde firmanın karı vardır. Orada çalışanların e, kazançları, paraları vardır ve bu belli bir sürüme bağlanmıştır. Yani ortalama olarak şu kadar koltuk satılıyordur. Ona göre maliyetleri firma düşürebilir ve daha az kar edebilir buradan. Daha az kar eder, sürümden kazanır. Bu da üretimin artması, doğal olarak tabii talep olması lazım üretimin artması için maliyetleri düşürür e, fikrinin açıkça anlatımıdır. Şimdi neyse, firmanın bu maliyeti ne olursa artar. Yani maliyet artmalı ki otomobil fiyatları artsın. Ne olursa artar. Bir ülkede enflasyon olursa, yani paranın değeri düşerse o ülkenin çalışanlarına, işçilerine, mühendislerine devlet daha fazla zam vermek zorunda kalır. Ve daha fazla zam verdiğinde bu otomobilin maliyeti artar. Çünkü bunu burada T L olarak satıyorsa bu adam T L olarak giderleri artmış olur. Dolar, euro gibi bu otomobilin dünya çapında satıldığı para birimlerinin değeri artarsa, yani T L'nin değeri düşerse veya X ülkesinde o ülkenin parasının değeri düşerse bu otomobilin maliyeti artmış olur. Yani bu otomobili almak için daha fazla o ülkenin parasını vermek zorunda kalırsın. Aslında bu arabanın maliyeti artmamış olur ama senin elindeki eşyanın, bunu bir para olarak düşünmeyebilirsin. Arpanın değeri düştü. Sen bu arabayı arpa vererek alıyorsun. İşte eskiden üç bidon arpa veriyordun ama şu an dört bidon vermen gerekiyor. Böyle düşünebilirsin. Neden? Çünkü memlekette arpa bolluğu var mesela. Bunu böyle düşün. Şimdi arpa bolluğu olduğu için sen daha fazla arpa vermek zorunda kalıyorsun. Çünkü bunun değeri daha fazla arttı. Bu daha az. Daha az bulunuyor ama buna da ihtiyacın var senin. O yüzden adam sana diretiyor. Diyor ki bak bu, bu para arpa vereceksin dört tane beş tane. Sen dört tane beş tane veriyorsun. O şekilde alıyorsun. Peki başka nasıl maliyeti artar bu arabanın? Bu arabanın maliyeti eğer bir hastalık çıkarsa ve o firmanın üretimi durursa, çünkü onun bir satış stratejisi vardı hani, o satış stratejisine göre o firma bu ürünü satacaktı ve sürümden kazanacaktı. Çünkü üretimler bayağı artmıştı. E şimdi durdu, talep devam ediyor belki ama senin üretimin yok. Talebi bugün karşılayamıyorsun ama toparlanma döneminde de o işçilerin parasını ödemen gerekiyor. Eskiden ne geliyordu? Mesela atıyorum bir milyon tane araba satıyordun, bir milyon lira para geliyordu. E bugün sen üretimi durdurduğun zaman beş yüz bin tane araba satacaksın. beş yüz bin lira para gelecek. E ama senin argen var. Mesela Latitude'u yaptın. Bunun sonrasında bir talisman modeli yapacaksın. dört beş sene bir arge çalışması yapacaksın. Bu modelin kronik hatalarıyla ilgili geri dönüşler olacak. O hataları düzeltmek için bir birim kurman lazım. Yani onu teknik birime iletmesi için bir birim kurman lazım. Yeni servisler kurman lazım. Yeni adamlar yetiştirmen lazım ve bunların tamamı bu maliyetin içerisine dahil.
Öyle olduğu için senin o bir milyon adedi satman lazım. Satamıyorsan onun karını elde etmen lazım. Ne kadar kar edeceksin? bir milyonda bir milyon. Ama o bir milyon sayısı beş yüz bine düştüyse sen nasıl bir milyon kar edeceksin? Her birine birazcık bir lira zam koyacaksın ve bir milyonunu alacaksın. Doğru mu? Doğru. O yüzden hastalık otomobilin veya diğer ürünlerin maliyetini artırır. Bir diğer husus arz talep dengesizliği. Aslında hastalıkta olduğu gibi. Hastalığa benzer şeyler olursa arz talep dengesizliği olur. Yani zaman zaman talep artar, zaman zaman talep düşerse, mesela işte ortalık kapandı, arabaya ihtiyacın yok. Talep birden düştü. Bu otomobil fiyatlarını değiştirir. Zaman zaman senin zararına mal satman gerekebilir. Zaman zaman etmen gereken kardan çok daha fazlasını etmen gerekir. Bu da arz talep dengesizliğidir. Bir diğer husus ekonomik durum olarak belirlemiştim ama onu zaten söyledik. Paranın değeri ne kadar oynak olursa bu arabanın değeri de o kadar oynak oluyor. Şimdi burada da ne kadar çok tilki varmış. Allah'tan yavaş gidiyorum. Şimdi gelelim ikinci konumuza. Ya tamam, bu sıfır otomobil fiyatları bu yüzden bu yüzden bu yüzden artıyor da peki bu ikinci el otomobil fiyatları neden artar? Şimdi bunu anlatalım. İkinci el otomobil fiyatları sıfır otomobil fiyatlarına göre artar. Bugün bunu bir otomobil olarak düşünmeyin. Herhangi bir obje olarak düşünün. Siz gideceksiniz bir yerden bir telefon alacaksınız kendinize. Ne alacaksınız mesela? Benim telefonum Samsung Galaxy S on Plus. Samsung Galaxy S yirmi Plus alacağım. S yirmi Plus'ın fiyatı, bunun diyelim ki sıfırı yok bugün. S yirmi Plus'ın fiyatı, evet Volvo var. Volvo isteğim ve sevgim hiçbir zaman bitmeyecek. S yirmi Plus'ı on beş bin liraya satıyor ve S on Plus'ın sıfırı yok diyelim ki. Şimdi ben baktım bu telefonu diyelim ki ben beş bin liraya aldım. Ama bunun yeni nesli on beş bin lira. Ona ulaşmam için bunu en yüksek fiyattan satmam gerekecek. Doğru mu? Doğru. E şimdi siz bir yıllık eski bir ürünün mesela işte ne var? Latitude'ünüz var. Bugün bu arabanın günceli ne? Talisman. Talisman'ın fiyatı beş yüz bin liraya çıktığında siz bir Renault'cu olarak gidip Latitude'ü satıp Talisman almak istediğinizde aradaki fark dört yüz bin lira olabilir mi bir yeni nesilde? Olamaz. Bugün basit bir örnek vereyim. Mesela Apple telefon. Apple telefon her yeni neslinde Amerika'da genelde yedi yüz doksan dokuz dolara satılır. E, belki yedi, sekiz yüz yirmi dolara satılır, sekiz yüz otuz dolara satılır. Ama sen de Apple'ın onuncu nesli yedi yüz doksan dokuz dolara bu, bunu aldın. on birinci nesli çıktığında bu iki bin dolar olduysa sen bunu götürüp altı yüz dolara satmazsın. Çünkü bu devam eden bir ticaret, devam eden bir süreç. Doğal olarak senin muhtemelen enflasyon oranın çok yüksektir ve paranın değeri düşmüştür. Yenisini daha fazla e, buğday verip almak zorunda kaldığın için bunu daha fazla buğdaya satmak zorundasındır. Esasında sen bu elindeki otomobilin fiyatının çok artmasını istemiyor olabilirsin. Neden? Çünkü yenisini eski fiyatlardan alacak olsan yedi yüz doksan dokuz dolara aldığın bir Apple'ın yenisini en fazla sekiz yüz yirmi dolara alırsın. İşte onu götürür altı yüz dolara satarsın da yüz yirmi dolar koyup ya da iki yüz yirmi dolar koyup yenisini alırsın. Ama o iki bine çıktığında sen bunu en baba bin üç yüze satarsın, yedi yüz dolar koyman gerekir. İşte bu da senin ekonomik durumunu kötü etkiler.
Şimdi burada böyle bir süreç var arkadaşlar. Bu ikinci el otomobil fiyatları aslında insanlar istediği için değil de yeni ürün alma istekleri olduğu için, ben hep söylüyorum yeni her zaman yenidir ve yeni hiçbir zaman bitmeyecek. Bugün sen ne diyorsun, işte ben ne diyorum, işte mesela çok sevdiğim bir araba W yüz yirmi dört. W yüz yirmi dörde bugün binmek var, bin dokuz yüz doksanda binmek var. İkisinin arasında dağlar kadar fark var. Keşke o zaman olsaydı da, o zaman olsaydım da alsaydım da binseydim ama binemedim. Ama bugün şeyimiz var ama aynı şey olmadığını ben biliyorum. O yüzden almıyorum zaten. Çünkü şu anki ekonomik seviyem bunu kaldırmayacak. beş sene sonra dünyadaki tüm W yüz yirmi dörtler bitmeyecek. O zaman ekonomik durumum iyi olursa o zaman alırım diyorum mesela. Bugün yeni her zaman yeniden devam ediyorum. Yeniye ihtiyaç dünya üzerinde hiçbir zaman bitmeyecek. Evin eskiyecek, çorabın eskiyecek, pantolonun eskiyecek, araban eskiyecek. Bunların yerine yenisini koyacaksın. Doğal olarak enflasyon ne kadar düşük olursa, senin kullandığın para biriminin değeri ne kadar yerini korursa o kadar yeni konusunda avantajlı olursun. Eski ile yeni arasındaki makas fazla olmaz. Fazla olursa arada senin yılların gider. Çünkü enflasyonla beraber bugün otomobil fiyatlarının arttığı yüzdeyle maaşın artarsa bir sıkıntı olmaz. Ama enflasyon demek bu oranın altında maaş zammı demek. Keşke aslında enflasyonumuz olmasa da maaşımıza zam da olmasa. Herkes üç bin liradan üç bin lira alsa ama sıfır Egea otuz bin lira olsa. Ama bu pek mümkün değil. Bundan sonra da uzun bir süre mümkün gözükmüyor. Peki abi tamam, hadi ona da tamam da ikinci el fiyatları neden düşmüyor? İkinci el fiyatları şu yüzden düşmüyor. İnsanlar dişlerinden tırnaklarından artırdılar. Bu artırdıkları parayla kimisi altın aldı, kimisi dolar aldı, kimisi araba aldı. Arabanın fiyatları da arttığı için en azından paramız değer korusun diye aldı. Yani işte bugün X şahsı yirmi tane araba alıp satıyor olabilir. Ama normal bir otomobil binicisi ya bu arabaların fiyatları artıyor, bunu ben seneye alamayacağım deyip bugün zorlanıp bu otomobili alabilir. Benim yaptığım gibi. Veya işte vergi dilimine girecek bir araba alayım da en azından ya ben şu arabayı almak istiyordum. Mesela ben hep ne dedim size? Honda Civic almak istiyordum dedim. Honda Civic vergi dilimine girince benden altmış bin lira uzaklaştı. Benim bir trene binip ona altmış bin lira yaklaşmam lazımdı. Mesele buydu. Şimdi bunu yaparken de tabii farklı fikirler her zaman olabilir ama insanlar bunu düşünerek bunu yaptılar. Neden? Ya burada herkes para kazanmak, ticaret yapmak için bunu düşünmedi ki. İnsanlar buna bir daha ulaşamama korkusuyla bunu düşündüler. Çünkü herkesin yıllarca emek edip biriktirdiği bir para var. E tabi yine her zaman olduğu gibi bizim memleketimizde insanlar birbirine saygı duymadı. Kimisi kimisine e, yüksek fiyattan geçirdi ve böyle geçirdi yani. Şimdi kusura bakma.
Kimisi de otomobil alıp ihtiyacını karşılamak için veya hedefine yürümek için bir şeyler yaptığında ona değil de buna sövdüler. Durum bundan ibaret oldu. E şimdi insanlar da geldi geldi geldi. Geçtiğimiz yıl Ekim ayında özellikle otomobil alanlar, ki çok fazla bir e, süreç vardı orada. sekizinci ay, dokuzuncu ay, onuncu ay tavan tavan fiyatların olduğu zamanlarda. O zaman otomobil alanlar bu otomobillerini düşük fiyata satmadılar. Çünkü çok fazla para vermişlerdi. İşte adam gitti yüz elli bin liraya araba aldı. Bunun elli bin lirası zaten krediydi. E, belki kredi oranları da uygundan çekti kredisini. Dedi ki abi kredimi öderim, arabam dursun. Ben bunu uygun fiyata satmam. yüz elliye aldım tamam ben bunu ama bu memlekette hala enflasyon var. Ve enflasyon olduğu için geçici bir süreç var. Benim bu arabanın fiyatını indirmeme ihtiyacım yok dedi. İndirmediği için de satılmadı. Neden? Çünkü sıfır otomobil fiyatlarında bir talep olmadığı için fiyatlar aşağı çekildi. Sadece talep olmadığı için değil, arz fazlası olduğu için. Yani bazı otomobilleri Avrupa almadı, geri gönderdi. Bazı otomobiller emisyon değerlerine takıldı. Şimdi ülkemiz emisyon konusunda çok takıntılı olmadığı için esasında Avrupa'da emisyon değerlerine takılan motora sahip otomobiller buralarda satılıyorlar. Zamanında işte mesela güncel Peugeot üç yüz sekizin e, böyle bir Türkiye'de olmayan bir paketi satılmıştı. Sınırlı sayıda kampanya. Sebebi emisyondu, başka bir şey değildi. Bu zaman zaman bizim ülkemizde oluyor arkadaşlar. Bizim ülkemizde değil, diğer birçok ülkede de oluyor da biz Avrupa'ya yakınız. Hani buradan adam hemen iki dakika şuradan köşeye dönüyor, burada satıyor. Şimdi sen Sivas'ta oturuyorsun. Burada elinde fazla mal var. Sivas'ın belediyesi sana bunu sattırmıyor. Sen bunu İstanbul'da mı satarsın, Tokat'ta mı satarsın? Şimdi Türkiye Avrupa için böyle bir pazar. Tokat'a getiriyor, satıyor. Şimdi durum bu. Böyle olduğu için ikinci el otomobil fiyatları düşmedi ve satılmadı. Çünkü sıfır otomobil fiyatları aşağı inmişti arz fazlası olduğu için. Yani senin kara kaşından, kara gözünden ya da dolar düştüğünden dolayı falan değil bu indirim. Bu indirimler adamların elinde otomobil kaldı. iki bin yirmi model otomobiller fazla olduğu için. Ya şimdi bak düşün, ben sana bir şey söyleyeyim. Toyota firması Corolla arabasına adam iki yüz yirmi bin liradan yüz seksen dokuz bin liraya, hatta yüz seksen beş bin liraya çekti bu arabayı. Bunun tek açıklaması bu. Başka bir şey değil. Yani çok ciddi bir indirim yaptı. Ve elindeki stoğu bitirince tekrar devam etti. Şimdi Toyota Türkiye bana mesaj atıyor sürekli Instagram'dan. Diyor ki sen böyle diyorsun ama böyle değil diyor. Ben de diyorum ki abi ben bunu sizin yöneticilerinizden öğrendim. Bir. İkincisi, madem böyle değil, pandemi döneminde neden bir ay boyunca sizin bayileriniz akşam ona kadar açıktı? Şimdi bunu söyle o zaman. Hiçbir bayi akşam ona kadar açık değildi. Siz açıktınız. yirmi bin tane araba kaldı elinizde. Burada sattınız. Bak on beş, on dört on beş bin tane Corolla satıldı zaten. Adamlar baktılar biz biraz da zamana ayarırız. Tamam abi çok güzel. En azından önünü görebildiler. Ve bu şekilde satışa devam ettiler. Şimdi ikinci el otomobilde ilgili husus da buydu. Devam edelim. Yahu tamam peki ama sıfır satışı niye hızlı? İşte bu da birbirine bağlı bir mevzu. Firmalar indirim yaptığı için bugün sen bakıyorsun. Amcanın oğlu iki yüz yirmi bin liraya Corolla almış dört ay önce.
Abi Corolla yüz seksen beş bin lira. Diyorsun ki ya işte neyse sağdan soldan alak toplayak. Gerek bir tane araba alak. Vallahi biz bir daha bu fiyata bulamayız diyorsun. Niye biliyor musun? Çünkü ülkenin ekonomisine güvenmiyorsun. Bugün fiyatlar düştü diye insanlar çıktılar. İşte dediler ki ya şöyle düştü, böyle olacak, beter olsun araba alanlar. Allah belasını versin, şöyle olsun böyle olsun. Niye dedi bilmiyorum. Herkes bunu kar için almıyor ki abi. Bunu kullanan adam bir daha alamama korkusuyla alıyor zaten. O da alamadığı için zaten bunu söylüyor. O alsaydı o da diyecekti ki ya düşmesin çok da fazla, elimizdeki zarar etmeyelim. Bak parayı da buraya yedik falan. Ama ben size hep şunu söylüyordum. Diyordum ki abiler bakın, doların bu oynaklığı, euronun bu oynaklığı ekonomiye her zaman zarar verir. Bunu iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda, iki bin yirmide defaatle söyledim. Ve kot pantolon üzerinden örnek verdim baba mesleğim olduğu için. Bugün araba üzerinden bu örneği veriyorum. Bakın doların oynaklığı aynı zamanda arz talebi etkiliyor. Bunu etkilediği zaman da çark bu şekilde dönüyor. Yani sen bir kar ediyorsun, bir zarar ediyorsun. Ama ben size bu inişler olduğunda şunu söyledim. Dedim ki bu memlekette enflasyon var. Senin üç yüz bin liraya aldığın araba doların dolayısıyla arz talep dengesinin etkisiyle düştü. E bir de burada Türkiye'deki adaletsiz vergi sistemi var. Çünkü yüz otuz bin liraya kadar ana maliyeti olan arabalar, hani az önce saydım ya, şu kadar şu kadar şu kadar süreçten geçiyor diye. Bu araba Türkiye'ye geliyor. Türkiye'ye geldikten sonra buradaki işte o geminin parası veriliyor. Sonra buraya naklediliyor. O nakliyecinin parası veriliyor. Sonra burada bayideki temizlikçinin, işçinin, bayi müdürünün parası veriliyor. Distribütörün parası veriliyor ve bunların tamamı yüz otuz bin lira ediyor. yüz otuz bin liraya yüzde elli Ö T V koyuyorsun. Üstüne bir de yüzde on sekiz K D V koyuyorsun Ö T V'li fiyatının üstüne. Bu arabanın fiyatı iki yüz otuz bin lira oluyor. Sen bu arabanın fiyatını yüz otuz bin bir liraya çıkarttığın zaman bu arabanın fiyatı yüzde ellilik dilim seksen olduğu için iki yüz seksen yedi bin lira oluyor. İşte tam olarak bundan dolayı da senin üç yüz bin liraya aldığın araba arz talep eğrisi değiştiğinde ve bayiler yüz otuz bin liraya, yüz otuz bin bir liraya ya da yüz otuz bir bin liraya sattıkları otomobillerin fiyatını yüz otuz bin liraya çektiği zaman sen birden altmış bin lira zarar etmiş oluyorsun. Verdiğin para devlete gitmiş oluyor. Sonra bayi bin lira fiyatla oynuyor fatura keserken ve bu fiyat sana aktarılıyor. Şimdi bugün atıyorum Toyota Türkiye bir arabası için bayiden yüz otuz bir bin lira vergisiz para istiyor mu? Sen bu arabayı al, sat, vergini öde faturana göre bana da yüz otuz bir bin lira para ver diyor. Sen yüz otuz bir bin liradan kesersen faturasını arabanın fiyatı iki yüz seksen bin lira oluyor. Sen diyorsun ki bana Oğuzhan gel biz seninle arkadaşız, kardeşiz kardeşim. Ey kardeş tamam. Ben sana bu arabanın faturasını yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz liradan keseyim. Tamam. Kestikten sonra sen bana beş bin lira ver. Niye? Ya işte karıştırma, altmış bin lira indirim yapacağım. E tamam diyorum ben de doğal olarak. Ne oluyor? Sen o aradaki altmış bin lira vergiyi devlete vermiyorsun, kimseye vermiyorsun. Cebinde kalıyor. beş bin lira veriyorsun bayiye ekstra olarak. Bayi de o yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz liranın üzerine bin yüz lira koyup Toyota Türkiye'ye parasını gönderiyor.
Faturada da sana böyle bir fatura kesmiş oluyor. Olay bundan ibaret. Şimdi böyle bir süreçte sen altmış lira zarar ediyorsun, sonra geri kar ediyorsun. Yani eski haline geliyor. Niye? Çünkü kur artıyor. Kur arttığı için kur artışları yansıyor. Yansıdığı zaman da senin otomobil fiyatın vergilerin üstüne çıkıyor ve fiyatın artıyor. Olay bundan ibaret. E şimdi böyle olacağını da insanlar bildiği için, bunu da defaatle anlattığımız için, sıfır otomobil fiyatları da indirimde olduğu için, bayilerin elinde araba olduğu için, siz bayiye gittiğinizde arkanızdan kırk defa sizi araba satmak için aradıkları için ve pazarlık şansınız olduğu için insanlar gittiler sıfır araba aldılar. Bunun bir sebebi daha var. Bunun bir sebebi de ikinci el fiyatları düşmedi. Aslında ikinci el otomobil alacak olan birçok kişi ikinci el almak yerine sıfır araba almak istedi. Bu adam ikinci el bir Honda Civic almak istiyordu. iki bin on beş model mesela. Gitti baktı yüz altmış yüz yetmiş bin lira, yüz seksen bin lira fiyatı. Bana geldi sordu. Ben de dedim ki deli misin, git Corolla al yüz seksen beş bin liraya sıfır araba. Gitti Corolla aldı. Peki diğer konumuza gelelim. Artacak mı azalacak mı, ne olacak? Alalım mı almayalım mı? Abicim bu memlekette enflasyon devam ettiği sürece hangi malı kaç paraya alırsan al ki enflasyonun bu şekilde devam etmemesinin bazı yöntemleri var. Bu yöntemlerden bir tanesi istikrarlı bir ekonomi politikası. Bu yöntemlerden diğeri katma değerli ürün üretmek. Mesela nedir katma değerli ürün üretmek? Bunu söylediğimiz zaman bunu sorabilirsiniz. Ben de bunu size söyleyeyim. Mesela siz bir ürün çıkartıyorsunuz topraktan. Bunun ham maddesinin kilosunu bir liraya satıyorsunuz. O bir liraya sattığınız ülke bunu alıyor, bir şeye dönüştürüyor. Neye dönüştürüyor mesela? İşte nedir? Sen demir satıyorsun. O adam kaporta malzemesi üretiyor bundan, değil mi? Veya sen işte petrol atığı satıyorsun. O adam bundan ceket üretiyor. Sen petrol atığının işte ölçü birimine göre o ölçü birimini bir dolara satıyorsun. Adam ondan ürettiği ceketin tanesini yirmi dolara satıyor. İşte bu katma değerli ürün demek. Yani orada üretilen ürünün fiyatının, kar oranının yüksek olması demek. Yani sen burada madencilik yaparsan madencilik katma değerli ürün üretmek anlamına gelmiyor. Domates yetiştirmek de katma değerli ürün üretmek anlamına gelmiyor. Aynı zamanda bugün şu navigasyon yazılımını üreten firma katma değerli bir ürün üretmiş oluyor. Çünkü bir defa bunun bunun Ar-Ge çalışmasını tamamlıyor. Ne kadar sürdü? iki sene mi? iki sene sonra bu üründen iki milyon tane üretiyor ve belki de bunun sadece beş yüz adedinden, bin adedinden maliyetini karşılıyor. Çünkü bunu işte üç bin liraya satıyor mesela, dört bin liraya satıyor. İşte baktığın zaman tüm Ar-Ge çalışmalarının maliyetini buradan karşılıyor ve sonrasında bu ürünü geri kalanın tamamını full karla satıyor. İşte bu ürün katma değerli ürün oluyor. Senin böyle bir üretim yapman lazım. Böyle bir üretim yapacak tesisleri kurman, böyle bir üretim yapacak tesisleri işletmen, yayman, reklamını yapman, insanların bunu almasını sağlaman da bir süreç istiyor. İşte o sürece uzak olduğumuz için Otomobil fiyatlarının düşmesinin tek yolu var. O da vergi diliminin düşmesi. Vergi dilimi düşse dahi size şöyle anlatayım bunu. Ben iki bin on yedi yılının birinci ayında bir F D altı iki bin sekiz model elli binde Honda Civic'i kırk sekiz bin liraya aldım. Bu otomobili kırk bin kilometre kullandıktan sonra elli üç bin liraya sattım. Aslında ben bu otomobilden kar etmedim. Enflasyon olduğu için paramın değeri düştü. Bunu almak için alacak olan kişi işte iki bidon buğday vermek yerine iki buçuk bidon buğday verdi bana. Bu şekilde aldı bu ürünü. Abi yine yakıt ışığı yandı ya. Biz ne zaman video çeksek yakıt ışığı yanıyor ve bu uyarı geliyor. Neyse devam edelim. Birazdan yakıtımızı alırız. İşte bu sürecin adı enflasyon. Bu enflasyon şu an kısa vadede bitmeyecek. E tabii bir de salgın var. Bir de dört bir yanımızda sıkıntı var. Şimdi bir insan düşünün. Bu insanın mahallesinde, yanında, yöresinde otuz tane komşusu var. Bu insan otuz komşunun otuz lira da kötüyse birçok fırsatı tepmiş olur değil mi? İşte ekonomik durumu ben size böyle anlatayım. Onun dışında bu otomobil fiyatlarının belli bir süre düşmesinin tek yolu var. Vergi dilimlerinin düşmesi. E, enflasyon bu orandayken, paranın değeri sürekli düşüyorken, aynı ürünü almak için daha fazla Türk lirası ödemeniz, daha fazla buğday vermeniz gerekiyorken vergi diliminin düşmesi pek mümkün değil. Düşse bile geçici düşmesi mümkün. Bunun ilerleyen sürecinde yazın belki faiz indirimi gelir ki bir şey demek istemiyorum ama bence gelir. Ee, gelir ve düşük borçlanmayla para satılırsa insanlara ne alabilirler? Araba alacaksın, ev alacaksın, ne alacaksın? Yani kredi çekip de kredisiyle ne bileyim uzağa gitmek isteyen adam ben hiç görmedim. Araba alıyor, ev alıyor herkes. Araba alacaksın, ev alacaksın. Bu talep artacak. Talep artınca bunların fiyatı artacak. Olay bundan ibaret. Yani talep düşünce, talep düşünce fiyat düşüyordu. Talep artınca fiyat artacak. Olay bu kadar basit. Bu olacak. Ama sen bugün otomobil almak istiyorsan şu an fırsatlar, yani fırsat da demeyelim ama çünkü bu fiyatlardan fırsat olmaz. Ama yapacak bir şey yok. üç ay sonrasına baktığın zaman bu fiyatlar fırsat haline geliyor. Bugün al. İşte bir vergi dilimi kapısı var. Buradan bir kafayı sokuyor, geri çekiyor. Kafayı sokuyor, geri çekiyor. Gider gelir, gider gelir. Ama yine yerini bulur çünkü bu dediğim şeyler değişmeyecek. Ve bugün otomobile belki talebin biraz da azalmasının bir sebebi o artış hızının kesilmesi. Çünkü insanlar zarar riskinin olduğu yerlere hiçbir zaman yatırım yapmazlar. Mesela şöyle düşünün. Ben on üç on dört yaşımdan beri çalışıyorum. on bir miydi? İşte öyle bir şey. Çalışıyorum. Bu kadar yıldır, yirmi senedir biriktirdiğim parayı götürüp de zarar edeceğim bir yere yatırmam. Bu da bu kadar basit. Öyle birbirine çok görmene falan gerek yok. Aslında bu kadar basit olay. Sen de yatırmazsın, öbürü de yatırmaz. Olay bundan ibaret. İşte otomobil fiyatları, otomobil piyasası, geleceği, gideceği yer bu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videoyu da eşinizle, dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Onlara da faydalı olacağını düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.